Evet, herkese merhaba, ben Eren. Ben Eren. <laughs> Bugün size sitemi tanıtacağım. Ee, benim sitem Executive bir iki üç. Benim oyunlarda kullandığım isim Executive oluyor. Executive bir iki üç. Evet, burada kendi burcum olan İkizler Burcu var. Her burç var yani. Minecraft'ta anlatıyorum. Burada bir şarkı. Şu üç, üçü fıkra. Şunlar, şu resim, bak göstereyim. Oo, çok güzel. Bakın bakın, hepinize yeteriz. Hepinize yeteriz oğlum. Minecraft'ın anlatımı var burada. Kuşlar uçmayı unutmaz. Serhadi'nin üç bin çocuk asker. Silahlı çatışmalarda üç yüz bin çocuk asker savaşıyor. üç yüz bin lira. Ee, İkizler Burcu işte. Arkadaşım balık burcu, yanlışlıkla iki tane yaptım balık burcunu. Bu arada ar arka plan güzel mi? Güzel mi? Ha? Güzel mi? He? Şimdi size nasıl site kuracağınızı anlatayım. Ee, şuraya Google'a bedava sistem yazıyorsunuz. Altta çıkıyor. Oraya tıklıyorsunuz. Ama ben size yani öyle öğretemem yani. Şuraya tıklayacaksınız. Burada sitene giriş yerleri çıkacak. Ben üye olduğum için böyle var. O yüzden anlatamam. Bunları yapacaksınız işte. Bunların hepsini yazacaksınız. Sonra sayfalarımı değiştire basarsanız buradan sayfa yüklüyorsunuz. Ben hani yükledim ya o kadar sayfa. Buradan yükledim. Resimlerimi yönet, arka plan şey, arka planı ben de unuttum galiba. Heh, şuradan mıydı? Yok, evet buradan. Tasarım ayarları. Buradan ark şey yapıyorsunuz. Şurayı yapıyorsunuz. Flash yapın daha güzel. Öbürleri çok bu yani kötü. Az daha küfür ettim. Küfür gibi bir şey. Heh, gelişmiş ayarları tıklıyorsunuz. Buradan resim seçiyorsunuz. Yapıyorsunuz. Ben Minecraft öğreniyorum seti yaptım. Lütfen özenerek yapmayın. Aynı site olursa ikimizinki de beğenilmez yani ve siteniz olur. Oluyor yani. Yeniler, yenilerseniz onların hepsi olmuş durumda bulacaksınız. Evet. Anlatacaklarım bu kadardı. Herkese iyi akşamlar ya da sabah olanlar için iyi sabahlar ya da günaydın. Herkese görüşürüz.